Konuşmasını yapmak üzere sevgili dernek başkanım, Federasyon Başkanım Mehmet Karabulut'u sahneye davet ediyorum.
Ses. Yeni Mahalle Belediye Başkanımız ve değerli konuklarımız ve ve ta Sivas Kangal'dan bugün bize teşrif gelen Sayın Kangal Belediye Başkanımız. Ankara'da yirmi sekiz Kasım tarihinde kurularak tüzel kişiliğine kavuşmuştur. on dört adet köy derneğinin birleşmesiyle doğduğumuz Kangal ile doyduğumuz Ankara'da Kangallı hemşehrilerimize tüzük amaçları doğrultusunda hizmet vermek için kurulmuştur. Kangallı dostlarımızla buluşup tanışmak, bir araya gelmek amacıyla bir kahvaltı verilmesi Federasyon Yönetim Kurulu'nca uygun görülmüştür. Bu ilk tanışma, buluşma etkinliğinde salonu bizlere tahsis eden, her türlü maddi ve manevi desteği olan Yeni Mahalle Belediye Başkanımız Sayın Fethi Yaşar'a teşekkür ediyor. Federasyonumuz adına şükranlarımı sunuyorum.
Sevgili başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Basın mensupları arkadaşlarımız e, konuşmalar yaptıktan sonra sevgili başkanıma soruları varsa sorabilirler. Teşekkür ediyoruz.
Ben Sivas Kangal Belediye Başkanı Ahmet Kürşat Apaydın. Başkan olmadan önce mali müşavirlik görevimde devam ediyordum. otuz bir Mart iki bin on dokuz seçimlerinde de belediye başkanı olarak seçildim. dört yıldır görevime devam ediyorum. Kangal ilçemiz ismiyle müsemma bin dokuz yüz üç yılında ilçe vasfını kazanmış.
Bahçeli Köyü'nden iş insanı Salih Aydın
Bilindiği üzere Kangal denince akla ilk gelen Kangal köpeği, Kangal koyunu ve dünyada eşi benzeri olmayan Kangal balıklı kaplıcasıyla anılır.
Kışla Köyü'nden iş insanı Turhan Büyükaslan. Aydos, Aydos S G K Federasyon Yönetim Kurulu, Aramızda.
Genel itibariyle baktığınızda geçim kaynağımız tarım ve hayvancılıktır.
Türkiye Sendikası Keçiören Şube Başkanı Sultan Altınpınar aramızda.
Sivas'ın on altı ilçesinde en büyük araziye sahip olan ilçe Kangal ilçesidir.
Altınpınar aramızda.
üç bin yedi yüz doksan bir kilometre kare yüz ölçümüyle tarım ve hayvancılığa elverişli bir ilçemizdir.
Önemli, önemli Milletvekili Ali Akyıldız aramızda.
Nüfusu şu an itibariyle dokuz bin dört yüz itibariyle mevcut olup yüz on iki köyü ve kırk mezra, kırk mezrası mevcuttur.
Uğurlu Mahallesi Muhtarı Cevdet Uluca aramızda.
Evet. Evet. Evet, bugün de Ankara'dasınız.
Onur Başkanımız sevgili Yılmaz
Ee, Anadolu Kangallar Dernekler Federasyonu'na katıldınız. Bu manada bir şeyler alalım.
Almayan
Çok sevindim, onur verici. on dört tane köy derneğimiz birleşerek federasyon haline almışlar. Böylelikle hem güç birliği yapmışlar, gerek kamu kurum ve kuruluşlarında, gerek bürokrasi engelini aşma kademesinde önemli bir adım atmış oldular.
Liste dediğim gibi çok kalabalık.
Bunun paralelinde düşündüğümüzde hem ilçemizde, köylerimizde bulunan gariban, fakir fukara kardeşlerimize, hemşehrilerimize yardım açısından, gerek öğrenim gören öğrencilerimize burs ve diğer yardımlar açısından, gerekse herhangi bir kötü durumlarda, afet denilebilir, deprem denilebilir, bu durumlarda güç birliği yapıp anında müdahale etme açısından çok önemli bir kadem aş- <clears throat> aşamasına gelmiş oldular. Ben kendilerine, emeği geçen herkese, sizlerin de huzurunda sizlere teşekkür ederek ilimize, ilçemize, Türkiye'mize hayırlar getirmesini temenni ediyorum.
Adana Büyükşehir Belediyesi'nden Serkan Belediye Müdürü Adnan Demirci aramızda.
Hepsine bir daha huzurunuzda teşekkür ederim.
Sayın Başkanım, biz teşekkür ediyoruz. Sağ olasın.
Çok sağ olun.
Cumhuriyet Halk Partisi
Yaklaşık yüz yirminin üzerinde köyü bulunan bir ilçenin e, S T K'lar anlamında zayıf olduğu noktada Ankara'da böyle bir oluşum içerisine girdik. Yaklaşık on dört tane dernekle federasyon kuruldu. Bizim ummadığımız şekilde büyüdü, çığ gibi de büyümeye devam ediyor. Hem üyelik anlamında hem federasyona katılan dernekler anlamında. Kangal coğrafi yapısıyla Türkiye'nin en büyük ilçelerinden biri olmakla beraber e, Türkiye'ye dağılmış olan nüfus yapısıyla da bürokratlarıyla, siyasetçileriyle önemli bir ilçe. Sivas'ın en önemli ilçelerinden birisi. Fakat yıllardır maalesef e, farklı e, alanlarda e, ilçe tanınmış. İşte yok köpeğiydi, yok şuydu, buydu ama her şeyden önce Kangal'daki insan gücü ve beyin gücü. Biz bunu öne çıkartmak için e, bu federasyonun oluşumunu sağladık. İnşallah daha güzel şeyler yapacağımızın kanaatindeyim.
Evet. Başkanım, e, bu yapmış olduğunuz e, federasyon, kurmuş olduğunuz federasyondan amaç, gaye neydi yani? Neyi bekliyorsunuz?
Amacımız ilk kuruluş sırasındaki federasyon tüzüğünde ben hazırladım. Ana maksadımız gurbette yaşayan, yani Türkiye'nin değişik yerlerinde yaşayan Kangalları bir çatı altında toplamak.
İsmimizi de o şekilde ayarladık. Anadolu Kangallı Dernekleri Federasyonu şeklinde. Yani Çorum'daki Kangalları da Hatay'daki Kangalları da bir araya getirmek için bu oluşumu yaptık. Güzel de tepkiler almaktayız. Ana maksadımız insan, insana dokunmak.
Evet.
İnsanların iyi kötü, iyi gününde, kötü gününde yanlarında bulunmak. Ama e, bizim zaten her zaman söylüyorum ben bunu, ortak paydamız Kangal.
Evet.
Kangal, e, çünkü e, düşünün Kayseri ile Kangal aynı dönemde Sivas'a bağlı bir ilçeyken Kayseri şimdi e, büyükşehir.
Evet.
Yani dolayısıyla buradaki potansiyeli öne çıkararak ilçemizi hem Türkiye'ye hem dünyaya tanıtmak ana prensibimiz olacak.
Evet. Evet. Başkanım, bu federasyon hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Vatana millete çıkmış olduğunuzda da kolaylıklar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Saygılar, sevgiler sunuyoruz.
Sağ olun. Sizlerin de ayağına sağlık.
Ben Kangallıyım. Öncelikle bir hemşehrisi olmaktan gurur duyuyorum, Kangallı olmaktan. E, çünkü demin konuşmamda söylediğim gibi Kangallı insanı e, ekonomik olarak belki yoksul ama mert, dayanışmadan yana, birlikten yana, e, Cumhuriyet'in değerlerine bağlı, Atatürk ilkelerine bağlı, bu ülkenin bölünmez bütünlüğünden yana insanlar. Öyle olduğu için de ayrıca bir Kangallı olmaktan büyük gurur duyduğumu her zaman her yerde söylüyorum. Tabii bu hemşehri derneklerinin federasyonlaşması, örgütlenmesi yararlı. Tabii bu mikro milliyetçilik yapılmadığı sürece, mikro milliyetçilikte kastım şudur. Yani Kangallılık, Çorumluluk, Yozgatlılık yapmadan Türkiye'deki bir büyük e, bir, bir büyüğün parçaları olduğumuzu bilerek ona uygun davranırsak hiçbir sıkıntı yok. Yine kendi yöremizin sorunlarıyla ilgilendiğimiz sürece de sorunlar, sıkıntı yok ama meseleyi salt Kangal'ın çıkarları, salt Yozgat'ın çıkarları, salt Çorum'un çıkarları gibi düşünürsek büyük resmi kaybetmiş oluruz. Büyük resim Türkiye Cumhuriyeti'nin e, çağdaş uygarlık düzeyini yakalamasıdır. O anlamda bu derneklerin, e, federasyonların, konfederasyonların Atatürk'ün çizdiği çağdaş uygarlık yolunda ilerlemede katkı sağlamasını umar ve dilerim ben. Esas olarak bütün derneklerimiz için geçerli olmalı. Biz Yenimahalle Belediyesi olarak ayrıştırmadan, insanları ayırmadan, ötekileştirmeden, siyasal düşüncelerine bakmadan, inançlarına bakmadan, mezheplerine bakmadan, etnik kökenlerine bakmadan hizmet veriyoruz. Hemşehri derneklerinin de böyle olması gerektiğini düşünüyorum ben. Yani ayırmadan, birleştirici, etnik kökenine bakmadan, mezhepine bakmadan o yörenin sorunlarıyla ilgilenen, yöresindeki var olan özellikle öğrencilerin e, Varsa okuya, okumak isteyen öğrencilerin sorunlarıyla e, ilgilensin, onlara yardımcı olsun, destek olsun. Geleceğin Türkiye'sini kuracak çocuklarımıza katkı sağlasın isterim. Benim dileğim budur.
Evet, Sayın Başkanımın da mesajını ilettiniz Fethi Yaşar'ın.
Başkanımız e, hakikaten e, artık Türkiye ölçeğinde tanınan, bilinen son derece değerli bir başkan. Onunla birlikte olmanın çok büyük mutluluğunu yaşıyoruz ve başkanımızdan her gün yeni bir şey öğreniyoruz. İşte bu birlik, beraberlik mesajı aynı zamanda Fethi Yaşar'ın mesajıdır. Çünkü Yeni Mahalle'de e, üç dönemdir hiç kimseye ayırmadan, siyasal parti ayrımı yapmadan kapısını herkese açmış. Hizmeti de ötekileştirmeden, etnik kökenine ya da mezhebine bakmadan herkese götürebilmiş bir başkan. O nedenle onunla büyük, birlikte çalışmanın büyük mutluluğunu yaşıyorum ben kendi adıma.
Sayın Başkanım teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Biz e, Ankara'da bulunan on dört köy dernek başkanlarının buluşmasıyla Anadolu Kangal Dernekleri Federasyonu'nu kurduk. Burada amacımız Kangallı hemşehrilerimize, gerek Kangal'da olsun, gerek Ankara'da olsun her türlü hizmet sunmak, tüzükler e, şartları doğrultusunda e, öğrencilere burs vermek, diğer sosyal etkinlik yapmak amacıyla on dört dernek bir araya geldik. Hizmetimiz, amacımız bütün e, köylerimize, Kangal hemşehrilerimize yardımcı olmaktır, hizmet etmektir. Bu amaçla bir araya geldik. Teşekkür ediyorum böyle bir imkan sağladığınız için.
Başkanım burada birlik beraberlik mesajı verdiniz. Ya birlik beraber mesajı verdiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Köy, Kangal ilçemizde hiçbir köy ayrımı yapmadan bütün köylüleri aramıza almak, Ankara'da olsun, Ankara'daki bütün Kangallı köyleri aramıza almak, hiç ayrım yapmadan birlik beraberlik bu amaçla hep beraber çalışalım, köylümüze, halkımıza hizmet edelim diye bu amaçla çıktık. Bu şekilde ifade edebilirim.
Bu sonra Fethi Yaşar da e, selamlar iletti, burayı tahsis etti. Ne diyeceğiz?
Evet, e, buraya bu etkili e, bize yardımcı olan Yenimahalle Belediye Başkanı Sayın Fethi Yaşar Başkanımıza ve Yenimahalle Belediyesi Genel Personeline e, her zaman bize maddi manevi şekilde destek veriyorlar, yardımcı oluyorlar. Ben onlara teşekkür ediyorum. Her zaman için saygılarımızı, federasyon adına şükranlarımızı sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.